Engellilerdeki işsizlik oranı %90. 6. nokta körlere hizmet vakfı başkanı avukat Turhan İçli, yıllardan beri hükümetlerin engellilere verilen sözleri yerine getirmediğini belirterek %3, %4 kotalar doldurulmuş değil. Halen devletin 10 bin civarında kamu personel açığı var. Engelli alanında pandemiyi bahane ederek atama yapmıyorlar dedi. Engellilerdeki işsizlik oranı %90. İçli, engellilerin iş hayatında da çoğu durumda hak gaspı yaşadığını aktardı. Türkiye'de iş hayatında hayatına girebilecek nitelikte olan yaklaşık 2 milyon engellinin olduğunu ancak çalışmakta olan engelli sayısının yalnızca 180 bin dolayında olduğunu belirten İçli, engelli yurttaşların istihdamının ancak %10'a ulaşabildiğini söyledi. İçli, Türkiye'deki genel işsizlik oranının %20'lerde olduğunu ancak engellilerdeki işsizlik oranının %90 olduğunu aktardı. Engelli yurttaşların kamuda istihdam kotasının %4 olduğunu belirten İçli, kamuda çalışan engelli yurttaşların %3 oranında olduğunu ifade etti.